Merhabalar arkadaşlar, ben Ada İlk Yardım Eğitim Merkezi'nden Ebru Gökçekaya, İlk Yardım Eğitmeniyim. Şimdi çocuklarda temel yaşam desteğini göstereceğim. Çocuk yaş aralığımız 1-8 yaş olarak kabul ediyoruz. Çocuklarda eğer olay anındaysak hemen öncelikle çevre güvenliğini sağlıyoruz. Sonrasında kendi can güvenliğimizi sağlıyoruz. Ailesi varsa yanında ailesinden izin istiyoruz. Ben ilk yardımcıyım, hastanıza müdahale edebilir miyim diye. Eğer bana izin verirse hastanın yanına çöküyorum. Çocuklarda yetişkinlerde olduğu gibi bilinç kontrolünü köprücük kemiklerinden yapıyorum. İyi misin, beni duyabiliyor musun diye. Eğer ki bana herhangi bir yanıt vermiyorsa o zaman hemen mavi kazaklı hanımefendi 112'yi arar mısınız? Siyah kazaklı beyefendi OED cihazını getirir misiniz diye eş zamanlı olacak şekilde söylüyorum. Sonrasında hemen ağız içi kontrolüne başlıyorum. Çocuklarda işaret parmağımla ağzında herhangi bir şey varsa çıkartıyorum. Sonrasında baş çene pozisyonu vereceğim. Bir elim alnında ateş ölçer gibi, diğer elim çene kemiğinde 90 derecelik bir açı veriyorum. Kulaklar yere paralel şekilde olacak. Elim alnında kalıyor, diğer elim göğsünde. 10 saniye boyunca bak, dinle, hisset yapıyorum. Gözümle görüyorum, elimle hissediyorum, kulağımla da duyuyorum. Eğer ki solunumu yoksa o zaman hemen çocuklarda iki solukla temel yaşam desteğine başlıyorum. Burnunu kapatıyorum, ağzına yarım ciğer dolusu iki soluk veriyorum. Açıyorum, tekrar kapıyorum, tekrar veriyorum. Sonrasında kalp masajına başlıyorum. İman tahtasının başlangıcı ve bitimine 2C yapıyorum. Altta kalan yarısına güç alacağım elimi koyuyorum. Diğer elim arkamda 5 santim çökecek şekilde dakikada 100 bası olacak gibi 30 bası uyguluyorum. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 29, 30. Sonrasında yine 2 soluk, yine kalp basısı. Ne zamana kadar? OED cihazım gelene kadar. OED cihazı geldiğinde hastamın üzeri ıslaksa kuruluyorum. Herhangi bir takı küpe varsa çıkartıyorum. Pedleri yapıştırıyorum. Şimdi benim çocuğum eğer çocuğuna çakışacaksa ben bunları önlü arkalı şekilde uyguluyorum. Sağ tarafa takacağım pedi ön tarafa, sol tarafa yapıştıracağım pedi ise çocuğun hemen sırtının ortasına yapıştırıyorum. Cihazımı açtım.
Bundan sonrasında cihaz bana ne derse onu uyguluyorum.
Hastaya dokunmayın. Kalp ritmi analizi.
Hastaya dokunmuyoruz diye etrafımdakileri uyarıyorum.
Şok verildi, ritim tespit edildi. Hastadan uzak durun. Şarj oluyor. Şimdi şok tuşuna basın.
Şok tuşuna basın dedi.
Şok verildi. Hastaya dokunabilirsiniz.
Hastaya dokunabilirsiniz dediği an hemen yeri belirliyorum ve ben bekliyorum.
Şimdi kardiyopulmoner resüsitasyona başlayın. 5 siklus 30 kere göğüs kompresyonu, ardından 2 kere suni solunum yapın.
Pedleri kesinlikle çıkartmıyorum.
Hastanın göğsünü aşağıya doğru kuvvetlice bastırın. 2 kere soluk verin.
Çeneyi düzeltip
Üfle. Üfle.
sonrasında basıya devam ediyorum. Ben eğer ki tek başımaysam 5 tur temel yaşam desteği uyguladıktan sonra 112'yi ben kendim arıyorum.
Hastanın göğsü.
Eğer ki hastanın bilinci yerine gelirse o zaman hemen bir ikinci değerlendirme yapıyorum. Baş, boyun, gövde, kol ve bacaklarını kontrol ediyorum. Sonrasında çocuğa koma pozisyonu veriyorum. Bana yakın olan kolu yukarı kaldırıyorum. Bana uzak kol ve bacağı çapraz yapıp yüzüstü yan şekilde yatar şekilde onu döndürüyorum. 3 pedler kesinlikle üzerinden çıkmıyor. 3-5 dakikada bir solunumu değerlendiriyorum. 15-20 dakikada bir de pozisyon değişikliği yapıyorum.